Burada adım adım dikkatle takip edin beni lütfen. Banka hesabında bir miktar para bulunan Ali hesabından bir miktar para çekince çektiği para miktarının hesabında kalan para miktarına oranı 2 bölü 3. Yani ne kadar oluyor? 2A kadar para çekiyor. Kalan para 3A. O zaman en başlangıçtaki para miktarını şuraya yazalım. 5A idi. İkisini çekti, 3'ü kaldı. Olduğunu ve 2000 TL daha çekerse bu oranın 3 bölü 2 olacağını söylüyor. Peki son durumda ne kadar para çekmişti? 2A kadar para çekmişti. 3A kadar para kalmıştı. 2000 lira daha çektiğinde çektiği para 2A artı 2000 olmayacak mı? Peki burada bankanın içerisinde kalan paradan azalmayacak mı? Ne kadar? 2000 lira. Yani burası da 3A eksi 2000 lira olacak. Şimdi bu oran 3 bölü 2'ye eşitmiş. Gelip yazalım. 2A artı 2000'i 2B ile gösterelim. Bölü 3A eksi 2000'i gitti. Bu da eşit olacakmış 3 bölü 2'ye. Burada yapacağımız şey içler dışlar çarpımıdır ki burada 9A eksi 6000 eşit olacaktır 4A artı 4000 lira paraya. 4A'yı karşıya attığımızda 6'yı da karşıya atalım. Buradan 5A eşit olacaktır 10.000 lira paraya. 10.000 lira. Buradan A eşittir 2000 lira olarak elde ettik. Peki soru bize neyi söylüyordu? Buna göre başlangıçta Ali hesabından 2000 lira çekseydi bu oran kaç olurdu? Ali'nin başlangıçtaki parasının miktarı ne kadar idi? 5A. Şuraya yazmıştık. Yani 10.000 lira parası vardı. 2000'ini çektik. O zaman 2000 bölü kalan para 8000 lira olacaktı. 3 tane sıfırını da arkasına koyalım ki bu da 1 bölü 4 oranına eşit olacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır.